Değerli halkımız, AKP'gillerin vurgun, talan, yolsuzluk uğruna yarattığı yeni bir yıkım yaşandı. İstanbul Havalimanı ulaşıma kapandı. Bilindiği üzere İstanbul'da yoğun kar yağışı ve fırtına sonucunda İstanbul Havalimanı ulaşıma kapanmış, on binlerce yolcu mahsur kalmıştır. Daha önceden gerekli önlemler alınmadığından yolcular kendilerine dağıtılan kartonlar üzerinde yatmak zorunda kalmışlar. Yemek dağıtımı sağlıklı yapılmadığı için çoğu aç kalmıştır. İnsanlarımız büyük bir mağduriyet yaşamışlardır. Daha yeni yapılmış olmasına rağmen yoğun kar yağışı nedeniyle bir hangarda çöküntü oluşmuştur. Bu yaşanan büyük olumsuzluk sıradan bir olay değildir. Bu felaketin temel nedeni gözlerini para hırsı, rant hırsı bürümüş, aralarında Recep Tayyip Erdoğan, eski Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Cahit Turan, mevcut Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, eski İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Mevlüt Uysal, Cengiz Holding Başkanı Mehmet Cengiz, Limak Yönetim Kurulu Başkanı Nihat Özdemir, Kolin İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı Naci Koloğlu, MAPA İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Nazif Günal ve Kalyon Holding Yönetim Kurulu Başkanı Cemal Kalyoncu'nun da bulunduğu şüpheliler kamuoyunun ve bilim insanlarının bütün uyarılarını göz ardı ederek kuzey ormanlarında milyonlarca ağacı katlederek, doğal çevrede geri dönüşü mümkün olmayacak tahribatlar yaratarak, su havzalarını yok ederek, oralardaki canlıları yok ederek kamuoyunda Beşli Çete diye anılan yandaş şirketler Cengiz, MAPA, Limak, Kolin ve Kalyon Konsorsiyumu tarafından kurulan İGA Havalimanı İşletmesi AŞ tarafından yanlış yerde yapılan İstanbul Havalimanı'nı yasalara aykırı, kamu zararı oluşturacak biçimde inşa ettirmiş ve işletmiş olmalarıdır. Değerli halkımız, bilimin ve doğanın kanunlarına karşı çıkılmaz. Aksi halde bilim ve doğa gereğini yapar ve bu hükmün infazı engellenemez. Bu hükmün istinafı ve temyizi yoktur. Son yaşadığımız İstanbul Havalimanı'ndaki felakette bunu kanıtlamaktadır.
Halkın Kurtuluş Partisi olarak bunu kabul etmemiz mümkün değildi. Bu nedenle ilgililer hakkında görevi kötüye kullandıkları, memuriyet görevini kullanarak kişi ve kurum kayırma suçunu işledikleri, bilerek ve isteyerek kamu zararına sebep oldukları ve böylece irtikap suçu işledikleri, kamu kurum ve kuruluşlarının zararına olarak nitelikli dolandırıcılığa aracılık ettikleri, özellikle Cengiz, Mapa, Lima, Kolin ve Kalyon Konsorsiyumu tarafından kurulan İGA Havalimanı işletmesi yetkililerinin nüfus ticareti suçunu işledikleri ve tüm sanıkların 6831 sayılı Orman Kanunu'nun 14 ve 91. maddelerini ihlal suçu işledikleri gerekçesiyle İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulunduk. Maalesef AKP'gillerin hukuk bürosuna dönüştürülmüş mevcut yargıdan herhangi bir sonuç beklemiyoruz. Ama tarihe not düşmek, ileride emri sadece kanunlardan ve vicdanından alacak bağımsız savcılar ve hakimler tarafından yapılacak gerçek bir soruşturmada, gerçek bir yargılanmada dosyayı hazırlamak için Halkın Kurtuluş Partisi olarak davranışa geçtik. Halkın Kurtuluş Partisi Türkiye'nin en yurtsever, halkçı ve kamucu partisidir. Halkına karşı sorumluluğu gereği bu suç duyurusunda bulunmuştur. Bu yolsuzluklara, bu vurgunlara, bu talanlara karşı mücadelesine devam edecektir. Saygılarımla.